Medipol Mühendislik Fakültesi'nin öne çıkan birkaç niteliği var. Bunlardan ilki dinamik ders planımız. Kalıplaşmış bir ders planı yerine programın zorunlu kor dersleri etrafında öğrenciye istediği alanda uzmanlaşma imkanı veren, uygulama odaklı, gelişen teknolojiye ve sektöre ihtiyaçlara göre sürekli yenilenen esnek müfredata sahibiz. Bu sayede öğrencilerimiz rahatlıkla çift anadal ve yan dal yapabilmekte. İkinci olarak eğitime entegre olmuş araştırma imkanı sunuyoruz. Öğrencilerimizin eğitimlerinin yanı sıra araştırma geliştirme faaliyetlerinde aktif olarak yer almasını istiyoruz. Öğrencilerimize fakültemizde yürütülen Ar-Ge projelerinde yer alma imkanı sunuyoruz. Onları bu yönde teşvik ediyoruz. Bitirme projelerinin bir parçası olarak proje önerisi hazırlamalarını ve özgünlük içeren çalışmalar yürütmelerini istiyoruz. Son olarak akademik kadromuz öne çıkıyor. Yurt dışı ve yurt içinde geniş tecrübeye sahip, üst düzey uluslararası çalışmalar gerçekleştiren kaliteli bir akademik kadromuz var. Her yıl görece az sayıda öğrenci kabul ettiğimiz için akademisyen öğrenci oranımız oldukça yüksek. Öğrencilerimiz akademisyenlere rahatlıkla ulaşabiliyor, vizyonlarından faydalanıp onlardan danışmanlık alma imkanına sahip oluyorlar. Tüm aday öğrencilerimizi iki Ağustos'a kadar tanıtım günlerine bekliyoruz.